Merhaba arkadaşlar, Bilgi Sarmalı'nın ikinci bölümünü bitiriyoruz. Son test olan simülasyon testine hep beraber bir bakalım. Bir biyoloji öğretmeni sınıftaki öğrencilere farklı asetatlarda bulunan resimleri gösteriyor. Ve bu resimlere göre öğrencilerin baktığı asetatlardan hangisi tüm canlılarda ortaktır deniliyor. Şimdi Begüm'e bakalım. Begüm bitkide fotosentez yapmaya ortak diyebilir mi? Diyemez. Fotosentez belli canlıların yaptığı özel bir özümleme olayıdır. Hücre sayısının artışı ile büyümeye sevgili Elif ortak özellik diyebilir mi? Hayır. Çünkü bu büyüme çok hücreli canlılarda gerçekleşen bir olaydır. Peki Ahmet, organizasyona sahip olma, yani atom, molekül, organel ve hücre gibi bir hiyerarşiye sahip olmaya ortak diyebilir mi? Evet arkadaşlar, diyebilir. Hem tek hücrelilerde hem de çok hücrelilerde görebilirsiniz. Zeynep bir hücreden meydana gelmeyi ortak alamaz. Çünkü canlılar hücre ya da hücrelerden meydana gelir. Harun da oksijenli solunum yapmaya ortak diyemez. Daha önce videolarımızdan hatırlarsınız, solunum yapma ortaktı ama önüne getirdiğimiz sıfat ortaklık arz etmiyordu. O zaman en önemli, en güzel cevabı sevgili Ahmet'imiz vermiştir. İkinci soruya baktığımızda karbon işaretlenmiş bir amino asit. Bireyde belirli bir süre sonra hangilerinde işaretli karbon atomuna rastlanır? Şimdi şöyle bir düşünelim yavrular. Şimdi bu amino asit bu canlıya verildi ve bu canlı bu amino asiti kullanarak herhangi bir hücresinde bir proteine dönüştürebilir, bir hormona dönüştürebilir, bir enzime dönüştürebilir. Peki bu amino asit aynı zamanda solunum reaksiyonlarında enerji vermek için kullanılır mı? Evet, kullanılır. Kullanıldığında açığa karbondioksit, su artı amonyak çıkar. O zaman işaretli karbona solunum sonucu oluşan karbondioksitte rastlayabilirsiniz. Ve aynı zamanda bu hücremiz bu amino asiti özellikle Golgi'de yapılan sentez olaylarında kullanılırsa hücre zarında reseptör görevi yapan glikoprotein yapısında da bunu bulundurma şansı vardır deriz. O zaman solunum sonucu karbondioksitte az önce dediğimiz gibi bulunur.
Golgi'de sentezlenen glikoproteinde bulunur. Ve özellikle bakın burada size anorm üçüncü öncül A glikoz demiş, kesinlikle olmaz demeyin arkadaşlar. Özellikle aminoasit esansiyel olmadığı sürece ihtiyaç dahilinde özellikle glikoza dönüştürülüp bu glikoz solunumda kullanarak işaretli karbona, karbondioksite rastlayabilirsiniz. O yüzden beyin hücrelerinde yıkılan glikoz da o aminoasitten köken almış olabilir. O yüzden cevabımız Edirne'dir. Üçüncü sorumuza baktığımızda nişasta, trigliserit ve polipeptitlerin hidrolizi sırasında aşağıdaki grafiklerden hangisi ortak gerçekleşir diyor. Şimdi bir bakalım, nişasta karbonhidrat, trigliserit yağ, polipeptit protein. O zaman bu üç önemli organik hidrolizi esnasında parçalanmasında monosakkarit çıkması ortak değildir. Çünkü monosakkarit sadece nişastada çıkacak. Ortamın pH'ı düşer mi? Özellikle hidroliz sonucu trigliseritlerden ve polipeptitlerden oluşan monomerler ortamın pH'ını düşürür ama nişastadan oluşan glikozlar ortamın pH'ını düşürmez. İşte o yüzden bunu da ortak alamazsınız. Burada hidroliz esnasında hatırlarsanız su azalır, yani su harcanır. Su harcandığı için ortamda su oluşmaz. Edirne şıkkına baktığımızda peptit bağı bizim için proteinlere özel değil miydi? O zaman bunu da ortak alamazsınız. Ama bu hidroliz esnasında görev yapan enzimlerin miktarı zamana göre sabittir. Herhangi bir mutasyon olmadığı sürece değişim söz konusu değildir. O yüzden cevabınız Denizli'dir. Dördüncü soruda bir kavram haritamız var gençler. Ve bu kavram haritasını daha önce de hep beraber okumuştuk. Şimdi şöyle bir bakalım. Bu kavram haritasında numaralı kısımlardan hangilerine ait bilgiler doğrudur deniliyor. A T P'nin yapısında riboz, adenin, fosfat molekülleri bulunur. O zaman bir numaramız doğrudur. Denizli gitti, Bursa gitti. İki numaraya bakalım. A T P, oksidatif fosforilasyon, substrat düzeyinde fosforilasyon, fotofosforilasyon olayları ile üretilir mi? Evet, üretilir. Bu da doğru. A T P, biyosentez, sinirsel iletim, aktif taşıma gibi olayları da harcanır. O zaman bu ifademiz de doğrudur. Dolayısıyla Edirne cevabımızdır.
Beşinci soruya baktığımızda arkadaşlar enzimsel bir tepkime hızının zamana bağlı değişimi gösterilmiştir. Ve bu zamana bağlı değişimde arkadaşlar reaksiyonun T bir anından sonra değişimine durumlarından hangileri neden olabilir diyor. Bakın kesinlik yok. Neden olabilir diyor. Ne olmuş? Reaksiyon hızı belli sabit bir hızdayken T bir zamandan sonra dikkat edin azalmış. Bu azalmaya özellikle ağır metaller gibi çeşitli inhibitör maddelerin ortama ek- eklenmesi özellikle hızın bu şekilde azalmasına neden olabilir. O zaman birinci öncülü alabilirsiniz. Peki o, bu enzimimiz optimum bir sıcaklıkta çalışırken bu sıcaklığı biz düşürürsek ya da yükseltirsek reaksiyon hızı yine bu şekilde düşer mi? Evet düşer. O zaman ikinci öncül de doğrudur. Ama üçüncü öncülde enzim miktarını artırırsanız reaksiyonu böyle azaltmazsınız. Reaksiyonu hızlandırırsınız. O yüzden üçüncü öncülü alamayız. Cevabımız Denizli olarak karşımıza gelir. Altıncı soruda bir biyoloji öğretmeni canlıların temel bileşenleri konusunu bitirdikten sonra tahtaya bir sistematiği çizmiş. Buna göre X ve Y bileşenleri ifadelerinden hangileri doğru olabilir diyor. Şimdi şöyle bir bakalım. Bakın dikkat edin. Bunların hepsi ne? Organik. Bunlar ne? İnorganik. O zaman X organik, Y inorganik besindir. Doğru bir ifadedir. X canlılar tarafından üretilirken Y doğada hazır bulunur. O zaman bu ifademiz de doğrudur. X ve Y aynı hücrede bulunmaz derseniz hata edersiniz. Neden? Çünkü bir canlının yapısında hem organik hem de inorganik yapılar bulunabilir. Cevabımız bir ve ikinci şeklimiz olup Bursa'dır. Yedinci soru, metabolizma hızını durumlarından hangilerine bağlı olarak değişir? Şimdi arkadaşlar, metabolizma hızı sizin bir gün içerisinde harcadığınız enerji miktarını ölçen bir hız. Ve özellikle tükettiğiniz oksijen miktarına göre bu hız değişebilir. Vücut ısısını, ısınınızın yükselmesi ya da düşmesine göre bu hız değişebilir. Kilo alıp hacminizin artması, yüzey oranınızın hacimle beraber artması ya da azalması bu oranı değiştirebilir. İşte bu yüzden cevabımız Edirne'dir.
Sekizinci soruya baktığımızda bir D N A molekülünün sentezi sırasında grafiklerden hangilerinde hangisi gözlenmez diyor. Şimdi bir unutmayalım. Nükleo, D N A polinükleotit yapılıdır. Yani yapısında n tane nükleotit vardır. Ve bu nükleotitlerin yapısında baz, şeker ve fosfat vardır. Özellikle baz açısından adenin, timin, guanin ve sitozince zengindir. Dolayısıyla siz böyle bir sentez yaparken ortamda özellikle urasil kullanır mısınız? Asla. İşte bakın, diğerlerine hiç bakmadan ortamda urasilin azaldığını çizemezsiniz arkadaşlar. Çünkü urasil R N A'ya özgü bir bazdır. Bir de hidrasyon olduğu için suyu artırırsınız. Her bir nükleotitin yapısına timin katıldığı için azalabilir. Bu nükleotitin yapısında glikozit bağ sayısı her sentez anında artabilir. Enzimler görev yaptığı için enzimler sabit oranda görev yaparlar. O yüzden cevabımız Adana'dır. Dokuzuncu soruda bir enzimin çalışma hızının zaman dilimlerine bağlı olarak değişimi verilmiş. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi doğru olamaz? Şimdi arkadaşlar tepkime grafiğine bir bakalım. Burası çok önemli. Bakın sabit bir hızda gitmiş, sonra sıfırlanmış, T üçün başlayan zamanlarında tekrar artmış. O zaman siz şu T iki ile T üç arasında kesinlikle enzimin yapısı farklı nedenlerden dolayı bozulmuştur diyemezsiniz. Neden? Çünkü T üçün başında tekrar tepkime başlamış. O zaman enzimin yapısı bozulmamıştır ama ortamda örneğin substrat azalmış olabilir, bitmiş olabilir. Ortama tekrar substrat eklediğinizde bu reaksiyon bu orantıda artmış olabilir. O zaman yorumlara bir bakalım. T birde pH enzim için uygun mudur? Evet arkadaşlar, sabit bir hızda çalışıyor, uygundur. T iki sonunda enzim yapısı denatüre olmuştur diyemezsiniz. Az önce ne dedim? Eğer grafiğin T üç zamanında tekrardan hızlanarak ilerlediğini görmeseydik bu ifadeye doğru derdik. Ama T üçün başlamasıyla beraber tepkime hızı tekrar arttığı için denatüre olmayı kabul edemezsiniz. T üçte ortama aktivatör eklenmiştir. Olabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz aktivatörler, özellikle aktivatör olarak suyu kullanabilirsiniz.
E, artı ortamın sıcaklığını uygun, ortamın pH'ını uygun yapmak da yine aktivatör anlamına gelebilir. O zaman ortama aktivatör eklenmiş, doğru kabul edebiliriz. Özellikle T dörtte dikkat ederseniz sabit bir hızda devam ediyor. Haliyle görev yapıyor ve görev yaparken de ortamda substrat azalır. T beşte inhibitör madde, e, inhibitör etkili olmuştur. Şimdi şöyle baktığınızda reaksiyon hızı azalmış ve bu azalma inhibitörün etkisiyle de olabilir, substratın azalmasıyla da olabilir dersiniz. O yüzden cevabımız Bursa'dır. onuncu sorumuzda enzimler biyolojik katalizörlerdir. Bir üre molekülünün enzim varlığında otuz bin moleküle parçalanması yaklaşık bir saniye sürer diyor. Bu üre molekülü enzimsiz ortamda yüz yılda parçalanır diyor. Şimdi enzim videolarımı izlediyseniz bunun farklı bir örneğini ben de yaptım size. Dolayısıyla her reaksiyon enzim olmadan başlar. Fakat reaksiyonun kısa bir sürede saniyelerce hızlı bir şekilde gerçekleşmesini sağlayan enzimlerdir. Ve enzimler başlayan reaksiyonda aktivasyon enerjisini düşürerek enzim, e, reaksiyonun daha hızlı gerçekleşmesini sağ-, sağlarlar. Ve bu açıklamaya göre hangisine ulaşılır derseniz bir bakalım. Enzimlerin çalışabilmesi için sıcaklığın optimum olması hiçbir alakası yok arkadaşlar. Enzimler ortama eklendiğinde her halükarda belli bir oranda görev yapmaya başlar. Enzimler çok hızlı çalışır mı? Evet. Reaksiyona kattığınızda biyolojik katalizörler olarak görev yapar. Enzimler substratı ürüne mi dönüştürür? Evet arkadaşlar. Tıpkı burada üreyi otuz bin moleküle parçaladığı gibi. İşte bu yüzden cevabımız Denizli'dir. Kuzular, ikinci bölümü de bitirdik. Gelelim dokuzuncu sınıfın, yani T Y T'mizin ilk ünitesi artık bitmiş oldu. Gözümüz aydın. Bundan sonra ikinci ünite, yani hücre ve hücre organelleri, hücrelerin yapılarını inceleyeceğiz. Organelleri çözeceğiz. Dolayısıyla daha yolumuz çok uzun. Özellikle abone olup arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.